Rüyada yeşil etek görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yeşil etek görmek, kişinin hayatında iyi huylu, sorumluluk sahibi bir kadının varlığını işaret eder. Bu kadın, rüya sahibine her konuda destek olur ve sorunlarını çözmesine yardımcı olur. Aynı zamanda hayallerin gerçekleşmesine ve iffetli bir yaşam sürülmesine delalet eder. Rüyasında yeşil etek gören bekar bir erkek, dini bütün ve namuslu bir kadınla evleneceğine, evli erkekler için ise eşinin sadık ve bilinçli olduğuna yorumlanır. İslami olarak, yeşil etek görmek, kadının hacca gitmesini müjdeler. Bu rüya, kısa bir yolculuğa çıkılacağına ve bu yolculuğun sonunda önemli bir karar alınacağına da işaret eder. Ayrıca, kişinin hayatın koşuşturmacası içinde çevresindeki olayları gözden kaçırarak zaman zaman üzücü durumlarla karşılaşabileceği şeklinde de tabir edilir. Rüyada yeşil etek almak, kişinin beklenmedik bir şekilde birisinden yardım göreceğine, bu sayede yeni bir işe gireceğine ve iş hayatında başarıya ulaşacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin karşısına çıkan fırsatları iyi değerlendireceğine, işini büyüteceğine ve maddi anlamda kazanç sağlayacağına delalet eder. Yeşil etek bulmak ise miras veya mal edinmeye yorumlanır. Bekar kimseler için bu rüya, tanıdık birinin aracılığıyla bir evlilik yapılacağını müjdeler. Rüyada yeşil etek giymek, bayanlar için hayırlı bir kısmete işaret eder. Genç ve bekar kadınlar için bu rüya, evlilik ve aile kurma anlamına gelir, çocuk sahibi olmayı da simgeler. Yaşlı kişiler için ise rüya, hayatlarının geri kalanını huzur ve tefekkür içinde geçireceklerine delalet eder. Yeşil etek giyen kişi, kısa bir süre içinde bir yolculuğa çıkar ve bu yolculuk maddi kazanç sağlayacak bir iş ile sonuçlanır. Ayrıca, arzu edilen sonuçların elde edileceğine ve kişinin başarıya ulaşacağına da yorumlanır. Rüyada yeşil uzun etek görmek, hayırlı ve olumlu gelişmelere işaret eder. Bu rüya, özellikle dini bütün, dürüst ve iffetli bir yaşam sürmeye delalet eder. Uzun yeşil etek, rüya sahibinin hayırlı kısmetlerle karşılaşacağını, aile hayatında huzur bulacağını ve manevi açıdan bir yükseliş yaşayacağını gösterir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin sabırla emek verdiği bir işin veya projenin başarıyla sonuçlanacağına ve bereketli kazançlar elde edeceğine de yorumlanır. Yeşil uzun etek, kadınlar için sadık ve bilinçli bir eş ile huzurlu bir evlilik hayatını simgelerken, bekarlar için ise hayırlı bir evlilik işaretidir. Manevi anlamda da kişinin kendini geliştireceği, iç huzura ereceği ve ibadetlerinde derinleşeceği bir döneme gireceğini işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.